Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Alwex Roleplay'deyiz. Yanımızda sunucunun yetkilisi bacı kardeşimiz bir de Ali var. Arkadaşlar hoş
Abi hoş geldin.
geldiniz. Siz de hoş geldiniz kanka videoya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk efendim. Bize sunucunun konseptinden bir kısaca bahsedebilir misiniz?
Hemen. Sunucumuz Türkiye'de geçiyor. İster sesli ister yazılı rollerinizi yapabilirsiniz.
Anladım. O zaman Ali'cim yavaştan sanı, sanırsam sistemleri sen tanıtacaksın. Sistemleri, mapleri, bize güzel olan şeyleri bir yavaştan.
Aynen öyle. Gel abi belediye, belediyenin içine gel abi.
Belediyenin içine ha, hemen geldim kardeşim benim. Sunucunun I P ve Discord adresi açıklama kısmında. Mutlaka bir ara uğrayın derim. Şuradan hemen.
Çekeyim mi abi?
Geldim geldim kanka.
Okey.
Giremiyorum. Sen çeksene beni. Neden giremiyorum acaba? I D'm on dokuz.
Çektim abi. Bak burada P'ye basarak mesela panelleri açabilirsin.
Hmm, meslekleri buradan.
Elif rapor baksana. Evet.
Ha, mesleklere giriyoruz yani buradan.
Evet abi mesleklerle hiç uğraşmasınlar diye. Zaten haritalarda meslekler gözüküyor. Onun dışında ben seni nereye çekeyim? Hemen bakalım dur abi.
Sıkıntı yok. Buradan reklam...
Map'leri göstereyim. Ben şöyle söyleyeyim abi.
Çek kanka.
Evet.
Buyur kanka. Buradan reklam da verebiliyoruz aynı zamanda.
Ben şöyle Aynen abi. Şöyle şu şekilde burada Ziraat Bankası vesaire var. Yine inter şeysiz, kapısız, ekspor, eksteriorlu söyleyemedim. Ee, onun dışında yanında özel bir hastane var. Park var abi, otopark. Biz şimdi maplere çok fazla özen gösteriyoruz.
Oo. Map'ler harbi. Harbi map'leriniz konuşuyor bu arada.
Aynen. Bak abi ufaktan çekeyim mi?
Böyle
Eczane var burada bir tane.
Çek kanka beni.
Bak burada hemen eczane var hemen yanında.
Ana. Hop, burada güzel roller döner. Hani eczaneci rolü ne kadar döner bilmiyorum ama map'leriniz harbi dili olsa konuşacak yani.
Abi maplere çok önem verdik açıkçası. Ya biz map'ten yanayız. Ondan dolayı biraz megabyte yüksek. Mesela buraya güzel bir modifiyeci sistemi çektik.
Ha, arabalarımızı burada modifiye edebiliyoruz.
Aynen öyle abi. Ee, şöyle senle bir de e, vi- rol videosu çekecektik. Aa ben hiç seni buraya çekmeyeyim abi. Burada rol var. Ya da çekeyim bir bak.
Aa, şöyle yapalım.
Mesela burada rolümüzü orada yapacaktık mesela senle.
Hı. Aa. Anladım kankam benim. İnşallah bir dahakine diyelim.
Ee, İnşallah abi, inşallah.
Nasip. İnşallah kardeşim benim.
Şöyle şurada güzel bir, burada güzel bir map'imiz var abi. Yani bu map tanıtımı gibisinden olacak abi aslında.
Vaa.
Bu sırada aslında map tanıtımı derken F onda bir F on paneli vardı. O aklıma geldi. Oraya gösterebilirsin abi sen. Ben diğer maplere geçeyim.
F on modern, samp, modern. Grafik ayarlarına kadar buradan yapabiliyoruz. F P S'imize kadar oradan düzeltebiliyoruz.
Aynı zamanda galerimiz burada abi.
Ba- bakabilir miyim galeriye? Hop şuradan. Aa, Dacia, Dacia bile eklemişsiniz. Mercedes City, Ma Macbeth, Golf falan filan. Bayağı da mutlu arabanız var ha. Linea şey Ege, özür dilerim. Linea nereden çıktı?
Evet evet abi bayağı var.
Honda Honda cavlıyor.
Oraya bak.
Tofaş.
Aynen öyle.
Panelon kedi. Yok yok ha.
Abi araçları falan sağlam yap.
Maşallah. Range Rover, Land Rover.
Şimdi e, şeyde adı nedir? Vine'da da map'ler var. İstiyorsan oraya da çekeyim seni.
Çek kanka sen beni.
Buralar da çok güzel oldu.
Çek kanka. Weymouth biraz daha mafya usulü değil mi? Hmm. Şu göt kadar mekan vardı. Aa, bura böyle bir enteresan olmuş onun ha. Elinize kolunuza sağlık kanka. Map'ler harbi cavlıyor yalnız ha. Yukarılar havuzun içini.
Zaten su vardı herhalde.
Bak burada da çok güzel bir map var abi.
Çek kardeşim benim. Bura nereymiş lan? Allah.
Geldim abi.
Şeyin
Buranın içine bakarsan burası da G T A beşte e, Michael'dı sanırsam ismi veya Franklin, Franklin pardon.
Ma Michael. Şey Franklin. Franklin kanka. İti olan.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Vay la. Onun map'i değil mi bu? Aynısı amına.
Birebir abi <laughs> aynısını yaptık. Ee, dur bekle, bir tane daha map'imiz vardı. Abi map'lere dediğim gibi çok özen gösteriyoruz ya. Oyuncular şöyle diyeyim sana. Senden mesela bir oyuncu geldi abi. Bi- Bizim e, istediği yerde map'imiz yok.
Evet kardeşim.
Diyor ki ben buraya map yaptırmak istiyorum. Hemen oraya map'ini yapıyor.
Buradaki map'te kanka tepedeki Vine.
Aynen öyle abi. Burası da donate'li.
Buraya ne yaptınız oğlum?
Burayı da satın aldılar.
Ha buraya e, bu evin girişi nerede?
Aynen öyle.
Yok, buraya arsa tarzında bir yer yapmışsınız. Villa tarzında. Pardon, <laughs> arsa nereden çıktı?
Abi arsa derken dedim acaba sende map mi yüklenmedi?
Yok. Yok kanka.
Dur. Altta da bir tane map'imi yükleyeceğim sana. Ha, hemen J G K oradan map'e çekelim.
Çek kardeşim. Nasıl istersen.
Ee, Senin I D mi değişti abi? on sekiz olmuş evet.
on sekiz, on sekiz.
Burası da e,
Hmm.
rol sanırım. Burası da J G K'nın map'i. Burayı da güzel birkaç bir şey daha eklenecek de.
Hemen şey yapalım ha. Çok oyuncumuzun merak ettiği.
Şöyle, hastane ekibi var. Uyuşturucu baronu alabilir.
Hı?
Silah baronu, Cartut onlar dolu. İ G S tarafı burada galericiler sokağı vesaire var abi. Heh.
Oh, ha.
Burada Starbucks falan var. Arka taraf havalimanı tarafı şeyler var.
Gel.
Galericiler sokağı var.
Aa.
Burada mesela bir tane galeri almışlar. Abi. Rol paslasın millet maksat.
Eyvallah kanka. Aa.
Bakalım hemen. Güzel bir çektim abi.
Bakayım kanka.
Map eklendi böyle e, güzel etkinlikler olabilir burada ve sosyal R P'ler olabilir burada. Dışında bakalım. Meslek bilgi de demekti abi.
Ha fiyat orada yazıyor.
Aynen öyle, orada bir tane baron map'im var. Oraya çekeyim seni. Daha doğrusu illegal onu.
Çek çek kanka.
Bak abi.
Benim. Bura nerede la? Ha, ortasında köprüyle geldi.
Aynen abi. Onda e, biraz sola gel abi. Burada şey var. Farklı bir map daha var. Çekim mi bulabildin mi? Hatta illegallerin buluşma alanı.
Buraya polis.
Buraya polis girmiyor abi. Gate var zaten.
Hmm.
İllegal çok uzak değil. Şehre yakın.
Yakın yakın. İki dakika. Ha bu.
Bunda çok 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 var. Sen orayı incelerken
Kanka. Ha, inceledik biz. Bayağı da enteresan bir map olmuş üstüne.
diyorum abi.
Acele etmene gerek yok kardeşim.
Evet. Çektim abi seni.
Evet. Burası nere la?
Orada normalde e, dur ben seni içeri fly'la çekeyim. Buraya elevator satın alırlar.
Ben girdim ben girdim. Ben girdim içeri.
Ha, girdin mi?
Aha girdiniz la.
Burası özel map abi.
Gör, bu işte daha çok varsın. Gördün mü abi hiç bu map'i?
Yok, bunu hiç görmedim bu arada, yalan yok. Allah daha önce görmedim.
Burası zaten öyle.
Allah Allah.
Onun dışında bir tane daha bak.
Ama ne biçim ya. Ah.
Burası da var abi. Burası da çiftli map.
Aa.
Yine burası da ailelere verebiliriz.
Bir tane, iki tane yan yana.
Burası da çok kaliteli. Abi bizim sunucudaki amacımız çoğunluklu zaten.
Map konusunda
Biraz megabyte fazla sen de gördün ama.
e, çok bir fazla değildi bu arada. beş yüz mega.
Bakalım. Şöyle şurada güzel bir map'imiz var.
Bakayım kardeşim.
Gittin mi yoksa gittin mi?
Geldim geldim. Bakıyorum şu an. Sunucunun dört bir yanı map ya, vallahi helal olsun.
Bazen bug'a düşüyor.
Tabelanız da vallahi ALWEX Roleplay. Güzel bir tabelanız olmuş.
Şöyle güzel bir yerde Nusret var. Son olarak Nusret'e çekeyim abi.
Hop. Aha.
Çok fazla map var gezdiremediğim. E, tam istemiyorum seni fazla yormak istedim.
Eyvallah kardeşim. Estağfurullah. Daha fazlası için ne yapıyorlar abi? I P adresi, Discord adresi açıklama kısmında mevcut orada. Arkadaşlar kardeşimizin de dediği gibi sunucuda yetkili alımları vesaire açık. Ekipçe gelenler diyorum.
Aynen öyle.
I P ve Discord adresi açıklama kısmında. E, ALWEX Roleplay'de rol e, videolarımız vesaire de geldi. Benim için para kasmaya başlarsanız sevinirim. O zaman kapatıyorum kanka.
Şöyle güzel bir şey söyleyeyim öyle kapım abi.
Tabi tabi.
Senden gelenler kendini belli ederse iki gün içerisinde Discord'da e, donate araç çekilişimiz olacak abi. Bugatti markalar çekeyim yanıma.
Çek kanka arabayı bir görelim yani.
Bir dakika. Abi tipi at istersen ben arabayı çekeyim aynı sekiz aynı.
Geldim. Ah, araba makine
Evet biraz yukarıda kaldı ama.
sıkıntı yok kanka. Makine ateş ediyormuş.
Yine abi istersen bir bak içine falan öyle bitiririz. Bu da çekilişimiz olsun senden gelenlere. iki gün içerisinde çekiliş başlayacak.
Hadi bakalım. Araba da
Sunucuda rol videolarında sana bunu hediye edelim abi. Senden gelenler.
inşallah. Arkadaşlar sunucunun I P Discord adresine bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Allah.